Yalnız bir defa büyük hoca kuru, kemikten elleriyle yalan söylediğim için sol kulağımı çekmişti. O kadar hızlı çekmişti ki ertesi gün bile yanıyordu. Kıpkırmızıydı. Oysa suçum yoktu. Bahçedeki abdest fıçısının musluğu koparılmıştı. Büyük hoca suçu yapanı arıyordu. Bu mavi cepkenli, kırmızı kuşaklı, hasta, zayıf bir çocuktu. Haber verdim. Falakaya konacaktı. İnkar etti. Sonra diğer bir çocuk çıktı, kendi kopardığını, onun suçu olmadığını söyledi. Yere yattı. Bağıra bağıra sopaları yedi. O zaman büyük hoca, "Niçin yalan söylüyor bu zavallıyı iftira ediyorsun?" diye kulağıma yapıştı. Yüzünü buruşturarak darıldı. Ağladım, ağladım. Çünkü yalan söylemiyordum. Evet, musluğu koparırken gözümle görmüştüm. Akşamüstü okul dağılırken dayağı yiyen çocuğun yanına gittim, onu tuttum. Niçin beni yalancı çıkardın, dedim. Musluğu sen koparmamıştın. Ben koparmıştım. Hayır, sen koparmamıştın. Öbür çocuğun kopardığını ben gözümle gördüm. Direnmedi. Yüzüme baktı. Bir an öyle durdu. Eğer hocaya söylemeyeceğime yemin edersem saklamayacaktı. Anlatacaktı. Ben hemen meraklanıyordum. Musluğu Ali koparmıştı dedi. Ben de biliyordum. Ama o çok zayıf, hem de hastadır. Görüyorsun, falakaya dayanamaz. Belki ölür. Daha yataktan yeni kalktı. Ama sen niçin onun yerine dayak yedin? Niçin olacak? Biz onunla ant içmişiz. O bugün hasta. Ben iyi, kuvvetliyim. Onu kurtardım işte. Ya pek güzel anlamadım. Tekrar sordum. Ant ne? Bilmiyor musun? Bilmiyorum. O vakit güldü. Benden uzaklaşarak karşılık verdi. Biz birbirimizin kanlarını içeriz. Buna ant içmek derler. Ant içenler kan kardeşi olurlar. Birbirlerine ölünceye kadar yardım eder, dertli günlerinde birbirlerine koşarlar. Okulda birçok çocuk birbirleriyle ant içmişlerdi. Kan kardeşiydiler. Bazı kızlar bile kendi aralarında ant içmişlerdi. Bir gün bu yeni öğrendiğim göreneğin nasıl yapıldığını da gördüm. Yine arka rahlelerdeyim. Küçük hoca abdest almak için dışarı çıkmıştı. Büyük hoca bize arkasını çevirmiş, yavaş yavaş bir sümüklü böcek kadar ağır namazını kılıyordu. İki çocuk tahta saplı bir çakıyla kollarını çizdiler. Çıkan büyük kırmızı damlayı kollar üzerine bir çizgiyle sürdüler. Kanlarını karıştırdılar. Sonra birbirlerinin kollarını emdiler. Ant içerek kan kardeşi olmak. Hmm. Bu beni düşündürmeye başladı.
Benim de kan kardeşim olsa hocaya kulağımı çektirmeyecek, üstelik falakaya yatacağım zaman da beni kurtaracaktı, öyle mi? Hmm. Koca okulun içinde kendimi yapayalnız, arkadaşsız, koruyucusuz sanıyordum. Anneme düşüncemi, her çocuk gibi birisiyle ant içmek istediğimi söyledim. Andı da tanımladım. Cık, razı olmadı. Öyle saçmalıklar istemem, sakın yapma ha, diyerek uyardı beni. Ama ben dinlemedim. Aklıma ant içmeyi koymuştum. Fakat kiminle? Bir rastlantı, beklenmeyen bir kaza bana kan kardeşimi kazandırdı. Cuma günleri bizim evin bahçesinde bütün komşu çocukları toplanırdı. Akşama kadar birlikte oynardık. Arkamızdaki evlerin sahibi Hacı Budaklar'ın benim kadar bir çocukları vardı. En çok adı hoşuma giderdi. Mıstık. Bu sözcüğü söylerken tat duyar, boyuna tekrarlardım.